Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir film olan Hayrimatör üç filmiyle karşınızdayız. O zaman kısaca size önceki filmlerde neler olduğunu anlatayım. Hayrimatör bir filminde, filmin başlarında Hayri, yani ben aylardır yeni icadım Hayrimatör üzerinde çalıştığım ve çok meşgul olduğum için arkadaşlarım Rafadan Tayfa ile hiç zaman geçirmiyordum. Bu yüzden onlar bana çok kızgın ve çok kırılmışlardı. Yeni icadım Hayrimatör'ü çalıştırmakta çok zorlanıyordum. Ancak birden aklıma bunu yapmak için eski dostum Zobi'nin Cozgorium yüzüğünü kullanabileceğim aklıma gelmişti. Hemen Zobi'nin yanına gittim ve ondan birkaç günlüğüne Cozgorium yüzüğünü ödünç aldım. Cozgorium yüzüğü işe yaramıştı ve artık doğa dostu robotum Hayrimatör çalışıyordu. Yarınki bilim fuarında Hayrimatör'ün gösterisi için eski dostlarımın yanına bilet vermeye gitmiştim. Mert ve Akın'a bilet vermiştim ama Kamil'e bilet kalmadığı için Kamil çok üzülmüştü ve bana çok sinirlenip orayı terk etmişti. Ne kadar uğraşsak da Kamil'i bilim fuarına gelmeye ikna edememiştik. Ertesi gün bilim fuarı rüya gibi geçmişti ve tüm dünyanın gözü Hayrimatör'ün üzerindeydi. Ancak kötü nakliyat gece olduğunda robot kılığında bilim fuarında kalıp Hayrimatör'ü kaçırmıştı. Kötü nakliyat artık durdurulamazdı ve tüm şehri Hayrimatör ile işgal ediyordu. Cozgorium yüzüğü Hayrimatör'ün içinde kaldığı için Zobi artık ailesinin yanına gidemeyecekti. Zobi'ye yüzüğü kurtaracağım hakkında bir söz verdim ve Kamil de bu üzücü günümde eski dostu olan beni yalnız bırakmayacağını söyledi ve Rafadan Tayfa olarak Hayrimatör'ü kurtarmaya gittik. Çok fena gaza gelmiştik ve kötü nakliyata yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödetip Hayrimatör'ü ve Cozgorium yüzüğünü kurtarmıştık. Mahallede bir kutlama yaptık ve daha sonra Zobi Coz gezegenine gitti ve birinci film mutlu sonla bitmişti. İkinci filmde ise her şey çok güzelken kötü nakliyat onları yenmemizi kabullenememiş ve kötü matör adında çok güçlü doğa düşmanı bir robot yapmıştı. Bu robot o kadar güçlüydü ki tüm şehri mahvediyordu. Evleri yakıp çevreye çöpler saçıyordu. Brookhaven şehrinde sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti. Tabi doğa dostu robotumuz Hayrimatör ve ekibimiz buna bir dur demenin vakti geldiğini anlayıp onlar ile bir müsabaka yapmaya karar almıştık. Robotlar çok güçlü olduğu için dövüş sadece onlar arasında olacaktı. Kötü matör Hayrimatör'e sert darbeler vursa bile doğa dostu robotum Hayrimatör onun kafasına baltayı indirip onu yere serdi. Böylece şehrin kahramanı Hayrimatör olmuştu ve artık o da Rafadan Tayfa'nın bir üyesiydi. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü film başlıyor. Başlamadan videoya like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Herkese iyi seyirler. Vay canına dostum, yine harika bir sabah olmuş. Dışarıdan çiçekler ve kuşların sesleri geliyor ve güneş parıldıyor. Neyse hadi en yakın dostum Kamil'i uyandırayım.
Bu video oyunu çok güzelmiş. Bundan sonra bu oyunu oynayacağım. Neyse abimi uyandırayım da kahvaltımızı yapmak için aşağı kata inelim. Bu da Kamil abimle takıla takıla onun kadar uykucu oldu. Abi hadi kalk artık, kaç saattir uyuyorsun, daha kahvaltı yapacağız.
Akın kardeşim, sen nasıl bu kadar erken kalkıyorsun? Her gün saat sekizde kalkıyorsun.
Abi siz geceleri Hayri ve Kamil abiyle bilgisayarda Minecraft oynarken ben erken yatıyorum ve sabahları erken kalkıp spor yapıyorum.
Helal olsun sana Akın. Hadi kahvaltımızı yapalım, benim karnım çok acıktı.
Günaydın Hayricim, bugün nasılsın?
Her zamanki gibi kendimi çok iyi hissediyorum ve turp gibiyim Kamilcim. Peki ya sen nasılsın?
İyiyim Hayricim ama en sevdiğim şey olan uykumdan uyandığım için biraz da sinirliyim.
Hadi gel Kamil, elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Ortağım önceki Hayrimatör bir ve Hayrimatör iki filmlerinde yaramaz çocuklar Rafadan Tayfa tüm işlerimize burunlarını soktular ve tüm kötü planlarımızı engellediler. Ama bu seferki planımız çok daha iyi ve bu sefer dünyayı ele geçireceğiz.
Patron şu kırmızı elmalardan bir ısırık da bana versene, mis gibi canım çekti.
Seni kuş beyinli, bu elmaların içine onu yiyen kişileri bizim zombimize dönüştürecek bir iksir enjekte ettiğimizi ne çabuk unuttun. Bu kötü elmalar ile herkesi kendi zombimiz haline getireceğiz.
Ya patron sen de çok akıllısın. Şeytanın bile bu kadar kötü fikirleri yoktur.
Ha ha ha. Bu güzel iltifatın için teşekkür ederim ortağım. Şimdi bu elmaları zorla yedirmek için ilk sokağımıza gidiyoruz. Sen kılıcını hazırla. Elmayı yememek için bize zorluk çıkartacak yarım akıllılara zorla yedireceğiz.
Patron ama bu yaptığımız kurallara aykırı ve kötü bir şey değil mi?
Seni yarım akıllı. Biz zaten kötü adamlarız ve bunu yapmalıyız.
Tamam patron, kızma, çenemi kapattım.
Ortağım işte ilk sokağımıza geldik. Hadi deneklere elma vermeye başlıyoruz.
Kamilcim ellerimizi şöyle foşur foşur yıkayalım. Zaten haberlerde yeni bir virüs çıkacağı söyleniyor. Söylenene göre belki okullar tatil bile olabilirmiş.
Oğlum Hayri, tatil olması hayal etmesi bile çok güzel olan bir şey. Ama bir virüs salgını çıkmasını asla istemem. Düşünsene, bir zombi salgını çıkıyor ve tüm dünya yeşil zombiler ile doluyor.
Kamilcim bu çok korkunç olurdu. Umarım böyle bir şey başımıza gelmez. Hadi gel kahvaltı yapalım. Ben her zamanki gibi çok açım.
Hayricim ben de çok açım. Hadi gel bir dilim pizza gömelim.
A few moments later. A few inches later. Six and a half hours later. One eternity later. Three days later. Three weeks later.
Hadi Hayricim dışarıya çıkalım ve Mert ve Akın'ın yanına gidelim.
Tamam Kamil, hadi gel gidelim.
Abi bu cheeseburgerin tadı çok güzel. Keşke her yemekte bundan yesem, tadı efsane.
Akın tabii ki de her yemekte cheeseburger yiyemezsin. Çünkü bazen sağlıklı şeyler yememiz de gerekir.
Haklısın abi, bir kitapta okumuştum. Sağlıklı beslenmek insanın ömrünü on yıl uzatıyormuş. Bu son cheeseburgerin bundan sonra her sabah sağlıklı şeyler yiyeceğime söz veriyorum.
Hey işte doğa dostu robotum Hayrimatör burada her zamanki gibi sokakları temizliyor. Nasılsın dostum, iyi misin? Aferin sana Hayrimatör, sen olmasan sokaklarımızı kim temizleyecek? İyiyim Hayri, teşekkür ederim. Sokakları temizlemek benim için bir eğlence. Sokakları temizlemeye bayılıyorum. Ee, peki siz nereye gidiyorsunuz? Her zamanki gibi Akın ve Mert'e mi gidiyorsunuz? Yoksa Efekan ve Mete abiye mi gidiyorsunuz? Hayrimatör, biz Akın ve Mert'e gidiyoruz. Hadi sen işlerini yapmaya devam et, sana kolay gelsin. Kamil baksana, bizimkiler koltukta oturmuş televizyon izliyorlar.
Hem de Survivor'ın yeni bölümünü izliyorlar. Acaba yeni bölümde ne oldu, ben izlemedim.
Selam arkadaşlar, nasılsınız?
İyiyiz Hayri abi. Mert abimle birlikte Survivor'ın yeni bölümünü izliyorduk. Hadi gelin hep birlikte izleyelim.
Vallahi çok iyi olur Akıncım. Biz de yeni bölümü daha izlememiştik. Hadi hep beraber izleyelim.
Merhaba dostum, gel bakalım sana bir şey diyeceğim.
Buyurun efendim, bana mı seslendiniz?
Yok, Fil Necati'ye seslendim şapşal çocuk. Tabii ki de sana seslendim. Sana bahçemde yetiştirdiğim yeni harika elmalarımdan bir tanesini tadına bakman için vermek istiyorum.
Tamam efendim, teşekkür ederim, ben elmayı çok severim.
Aferin sana, sen çok akıllı bir çocuğa benziyorsun. Hadi al bakalım şimdi bu elmayı ye. Ha ha ha! Ortağım çocuk elmayı yediği anda zombiye dönüştü. Yeni planımız gerçekten çok iyi.
Ben yeşil bir zombiyim.
Ha ha ha! Kötü planımız işe yaradı. Hadi ortağım, diğer insanlara da elmamızdan bir ısırık aldırmaya gidelim.
Yuppi, patron dünyayı ele geçirince kendime yumuşacık oyuncak bir peluş kedi alacağım.
Hey sen, çabuk şu elimdeki elmayı al ve ye. Arkadaşım, daha demin bu elmayı yiyen çocuk zehirlenmişe benziyor bence. Ben bu elmayı yemesem daha doğru olur. Kapa çeneni ve çabuk elmayı ye. Yoksa senin işini bitiririz. Tamam tamam, özür dilerim, hemen elmayı yiyorum, kızmayın. Ha ha ha, bir kişiyi daha zombiye çevirdik. Hadi şuradaki kızı da zombiye çevirelim.
Hey, uzak durun benden. Siz de kimsiniz kötü adamlar?
Biz kötü ticaretiz. Al ve çabuk bu elmayı ye. Sana emrediyorum.
Tamam, hemen yiyorum, bana zarar vermeyin.
Hu ha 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 ha. Hadi gel ortağım, şehrin diğer insanlarını da zombi yapmaya gidelim.
Patron kötü ticaret bir gün tüm dünyanın hakimi olacak ve bence o büyük gün bugün.
Arkadaşlar bu bölüm çok eğlenceli ve aksiyonlu geçiyor. Gerçekten bir o kadar da heyecanlı.
Evet Hayri abi, benim son zamanlarda izlediğim en iyi Survivor bölümü bu bölüm.
Hey arkadaşlar, bir son dakika haberi var. Çabuk haber bir kanalını açın.
Sayın seyirciler, bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Şu anda şehri zombiler işgal ediyor. Uzmanlar güvenli bir yere saklanıp bu virüs bitene kadar oradan ayrılmamanız gerektiğini söylüyor. Olamaz, zombiler buraya da geldi.
Olamaz çocuklar. Zombi salgını başladı ve zombiler her yerde. Şimdi biz ne yapacağız?
Arkadaşlar acilen bir şeyler yapmalıyız. Yoksa bu zombiler bizi çiğ çiğ yiyecek.
Ulan ben bu zombileri kimin yaptığını tahmin edebiliyorum. Kesin bu zombileri şehirdeki tek kötü adamlar, yani bizim baş düşmanlarımız kötü nakliyat yapmıştır.
Abilerim, ben ne yapacağımızı biliyorum. Evimizde kötü günler için bir kılıç ve ok sakladığımız dolap var. Hadi oraya gidip kılıçları alalım.
Bu sayede zombileri yenebiliriz.
Hay aklınla bin yaşa Akıncım. Sen olmasan bizi böyle kötü günlerde kimin harika fikirleri kurtaracak? Arkadaşlar işte dolap burası. Herkes kendisi için tüm ekipmanları alsın. O zombilere günlerini göstereceğiz.
Maşallah Mert, siz de evinizde resmen bir orduya yetecek kadar cephane saklıyormuşsunuz.
Evet Hayricim, bunlar şu anki gibi kötü günler için.
El ele verdiğimizde, birbirimizi kolladığımızda aşamayacağımız engel var mı?
Yok.
Biz kimiz?
Rafadan!
Duyamadım.
Rafadan!
Efendim?
Rafadan!
Rafa rafa rafadan! Haydi bastır rafadan! Hadi arkadaşlar!
Hey gel buraya, kaçma seni kötü zombi.
Rafa rafa rafadan!
Arkadaşlar işte sonuncu zombinin de işini bitirdik. Ama şehir merkezinde bu zombilerden daha bir sürü var. Şimdi yapmamız gereken şey tüm zombileri teker teker temizleyip sonunda bu zombileri yapan kötü nakliyata ulaşıp onların işini bitirmek.
El ele verdiğimizde, birbirimizi kolladığımızda aşamayacağımız engel var mı?
Yok.
Biz kimiz?
Rafadan!
Duyamadım.
Rafadan!
Efendim?
Rafadan! Hadi arkadaşlar ileri saldırın!
Aa, vurun abilerim vurun. Biz onlardan çok daha güçlüyüz.
Saldırın!
Hey Hayri, bir tanesi ayağa kalktı.
İşini bitirdim Kamilcim. Arkadaşlar çok iyiyiz. Tüm zombilerin işini bitirdik. Hadi şimdi sırada kötü nakliyata bu yaptığı kötülüğü ödetmekte. Hayrimatör hazır mısın? Ben savaşa her zaman hazırım Hayri, sormana gerek yok.
Abilerim kötü nakliyat bu filmde çok ciddiler ve önceki filmlerden daha güçlüler. Zaten her filmde öncekisinden daha güçlü oluyorlar. Onlara tüm gücümüzle saldıracağız ve Brookhaven şehrini kurtaracağız.
Rafa rafa rafadan! Haydi bastır rafadan!
Patron şuna bak yaramaz çocuklar, Rafadan Tayfa yine işimize burunlarını soktular ve buraya doğru geliyorlar.
Ha ha ha, gelsinler bakalım, arkamızda beş tane mutant zombi var, onları yenebiliriz.
Hadi arkadaşlar saldırın. Onlara bugün unutamayacakları bir ders vereceğiz ve bir daha şehrimize bulaşamayacaklar. Arkadaşlar zombileri bana bırakın. Siz insanlarla dövüşün. İşte başlıyoruz.
Yine işlerimize burnunuzu soktunuz. Bu sefer robotunuz Hayrimatör'ün işini bitireceğiz. Zombiler Hayrimatör'e saldırın.
Al bunu al bunu. Her zamanki gibi biz kazanacağız. Siz hiçbir zaman kazanamazsınız.
Olamaz arkadaşlar. Hayrimatör'ü kaybettik.
Hayır. Siz nasıl benim çevre dostu robotum Hayrimatör'e zarar verirsiniz? Hepinizi yok edeceğim. Arkadaşlar sonunda hepsinin işini bitirdik ve şehri kurtardık.
Hayrimatörüm, biricik robotum. Kardeşim. Kamil, onu buradan götürmeliyiz.
Nasıl götüreceğiz?
Kamil gelin, ben onu kucağımda taşırım. Canım robotum, çevre dostu Hayrimatör'ü Brookhaven mezarlığına götürmeliyiz.
Vay başımıza gelenler!
Hayri abi, Hayrimatör'ü tekrardan çalıştırıp onu kurtarmamızın hiçbir yolu yok mu?
Arkadaşlar, Hayrimatör'ü bizi ve şehrimizi zombilerden kurtarmaya çalışırken kaybettik. Şu an böyle bir çözümümüz yok maalesef, onu toprağa gömeceğiz. Hadi arkadaşlar, doğa ve çevre dostu robotumuz Hayrimatör'e veda edin. Akşam oluyor artık, eve gitme zamanı geldi. Hayrimatör'ü kaybetmiş olabiliriz ama o her zaman Rafadan Tayfa'nın beşinci üyesi olarak kalbimizde yaşayacak.
Hayri abi, hadi eve gidelim ve Hayrimatör'ü sonsuza kadar ölümsüzleştirmek için onun bir heykelini yapalım.
Yavrularım, Rafadan Tayfa'nın bana ihtiyacı var. Hayrimatör'ü tekrardan canlandırmak için Basri Bey ile birlikte baklavadan oluşan bir iksir yapmalıyız. Hadi hemen bunun için Basri Bey'in yanına gideyim.